Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne izâ asâbethum musibetun gâlû inna lillah ve inna ileyhi râciûn. Sadakallahul azîm. Kıymetli Müslümanlar, kıymetli takipçilerimiz, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Mevla Teala Hazretleri şehitlerimize rahmet eylesin. Cennetiyle, cemaliyle şehitlerimizi müşerref eylesin. Makamlarını âli, mekanlarını firdevs eylesin inşallah. Bizlere de onların yolundan gidebilmeyi, onların yolunda, onların ideallerini yaşatabilmeyi bizlere de nasibi müyesser eylesin inşallah. Şimdi insanın çalışıp çabalamakla elde edeceği makamlar vardır. Çalışmadan Allah'ın vergisiyle, hibesiyle, vehbiyle elde ettiği, Allah'ın tamamen Rabbimizin ikramı olan makamlar vardır. Peygamberlik gibi, şehitlik gibi. Dolayısıyla onlar, şehitler, peygamberlerin yağbiduhumul enbiya ve şüheda, peygamberlerin kıpta ettiği insanlar, özendiği, canını sermaye eden, canını ortaya koyan kimseler. Mevla Teala Hazretleri cenneti onların canları karşılığında onlara satmıştır. Öyle buyuruyor. İnna Allah iştera minel müminine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cennet. Allah müminlerden canları ve malları karşılığında cenneti onlara satmıştır. Yani can sermayesini ortaya koymuşlar, canlarını Allah için feda etmişler ve Mevla Teala da bunun karşılığında canını sermaye olarak ortaya koyan kuluna cennetini Cemalullah'ın ikram etmiştir. Toprakla vatanın arasındaki fark uğrunda şehitlerinin olmasıdır. Toprağın, herhangi bir toprağın, alelade bir toprağın şehidi olmaz. Şair diyor ki bayrakları bayrak yapan uğrunda akıtılan kandır. Toprak uğrunda ölen varsa eğer vatandır bu diyor. Yani normal alelade bir toprağa vatan kılan şey uğrunda bedel ödenen, can verilen şehitlerinin olmasıdır. Şehit kanına, yarasına, Allah için canından vazgeçişine şahit olunan demektir. Allah'ın şahit olduğu, meleklerin şahit olduğu, müminlerin şahit olduğu kişiye, yani bu kişi Allah için yaşadı, Allah için canını verdi, Allah için kanını sebil, canını kurban eyledi diye Allahu Teala'nın, peygamberlerinin ve müminlerin şahit olduğu, meleklerin şahit olduğu kişiye şehit denir. Şahit olunan demektir. Şimdi tabii ki terörle mücadeleyle 40 yıldan fazla mücadele eden, anarşiyle, teröristle mücadele eden bir milletin evlatlarıyız. Ve şu aziz yurdu, şu Anadolu'nun cennet misali olan Anadolu'muzu bize vatan kılınması için vatan olarak bize bırakanlar yine canından, kanından, malından, her şeyinden, evladından vazgeçebilen yüce ruhlu insanlardı. Rabbim hepsine gani gani rahmet eylesin. Şehitlerimizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin inşallah. Hasreten bu Kandil operasyonunda Gara'da şehit olan o kardeşlerimize, güvenlik güçlerimize hepsine Rabbim rahmet eylesin. Mekanlarını âli, makamlarını firdevs eylesin inşallah. Yakınlarına da sabru cemil, ecru cezil, son, son derece güzel sabırlar ikram eylesin. Ve onları mükafat hususunda da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile buluşan şehitleriyle yarıştırsın. Aynı dereceleri ikram eylesin inşallah.